Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Tavşancık. Sahibim de Hira. Şey, YouTube hesabımdan bahsedeyim öncelik. Ben YouTube hesabından bir kanal açtım. TikTok'tan çekip YouTube'a göndereceğim. Onun için yani YouTube hesabımın kanalın ismini bilmeniz birazcık zor. Hemen söylüyorum. Ee, Comic Time, Time herhalde. Ee, tam ismi ee, e, takma adı da herhalde şey Hira Solmaz. İki tane Z olabilir belki. Şu an unuttum. Bir tane Z de koyun, iki tane Z de koyun. İkisinden birisini koyun işte. Ya iki tane ya da bir tane. Ee, bir kere yazıyorum. Hira Solmaz bir kere. Ee, o kanalı açayım böyle ee, nasıl bir şey olacak? Bir dakika size göstereyim. Şu şapkalı bir çocuk olacak. Onun ismi de tabii ki de Efecan. Evet, Efecan o çocuğun ismi, çok da yaramazdır. Ee, yani Hira bile sevmiyor. Neyse, YouTube hesabında görüşürüz. Videolar ironi amaçlıdır. Bay bay. Bir şey- başka bir şey demiyorum. Bay bay. <laughs>